Heyecanla karpuzumuzu keseceğiz. Bakalım nasıl çıkacak. Lavabonun <laughs> altında yıkayamadık, sildik karpuzu. <laughs> Şimdi şöyle bir hamle yapalım. Nasıl sence Yiğit? Kesmeme gerek kalmadı. Kendi çatır çatır. Yani fırın tepsisine sığmadı maşallah. Şöyle ileri doğru tut anneciğim. Kamerayı tutuyorum ya. Ya da sen kamerayı tut diyecektim. Keşke en başta sen tutsaydın. Dikkat ediyorum eline, merak etme. Tek elle karpuz kesen. Bir de karpuz kelek çıkıyormuş.